Başlayalım bakalım Ediz. Ben Emre.
Ben de Edizko.
Bugün size Supraland deneyimimizi paylaşacağız.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Ediz. Yanımda babam var.
Ben Baba. Ve Supraland başlıyor. Daha önce hiç böyle bir deneyiminiz olmamıştı.
<laughs>
<laughs> Çok eğleneceksiniz. Canavarları parçalayacağız.
Evet.
Evet. Evin içinden başladık. Ediz, ne diyorsun bu duruma?
Baba, baba, bu bizim anne, oyundaki anne ve babamız. Krallar.
Evet.
Sen istersen bunları oku.
Suyu bitmiş. Suyumuz bitti. Lütfen bordan aşağı git ve neyin yanlış olduğuna bak diyor. Tabii ki.
O bizim anne.
Hemen ilgileniyoruz. Edizko ve Emrito. Hmm, tehlikeli olduğunu duydun ama alalım. Ne veriyorsun bize? Kılıç veriyor.
Baba, yanlış okuyorsun.
Kılıcı alalım. Eğer kılıçlardan birine sahipse korkmamıza gerek yok.
Evet. Aa, canavarlar.
Gülüyorlar bir de. Vur kafasına.
Ya. Ya.
Bir daha.
Bam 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 bam.
Ediz süper. Ediz bana vurdu.
Bam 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 bam. Hmm.
Ediz beni koru.
<laughs>
Ne diyorsun?
Ay.
Eğil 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 eğil.
Ateş. Burası ne?
Bu kalıplar da neymiş Ediz? Kullan bunu bakalım.
Kullan.
Hmm, çok güzel kullandın.
Bu kalıplar bizim oluştuğumuz bak. Şimdi göstereyim.
Biz bu kalıplardan mı oluştuk? Eğil.
Evet. Dur.
Kırmızı kasabanın suyunun neden tükendiğini bulmaya çalışıyoruz.
Biraz.
Sol tarafta altın var. Altını aldık.
Au. Dur.
Altını severiz.
Baba bir şey.
Altının gramı dört bin iki yüz elli lira.
Baba bak. Geri gidiyorum çünkü bak. Um, ya olmadı. O kalıplar bizim oluşumumuzun şeyi.
Bizi o kalıplarda mı yapmışlar?
Baba bir de bunun iki tane serisi daha var.
Hmm.
Oynayacağız mı birlikte?
Tabii ki.
Hepsini bitireceğiz mi?
Mavi boru, kırmızı boru. Ne diyor bunlar acaba?
Hmm, burası bir güzel.
Taşı bakalım bu taşı.
Ya!
Hmm.
Çok ağır.
Kır bunları.
Ya piu piu piu.
Ediz yukarıdan toprak dökülüyor.
Aa, maviler bu.
Bir daha böyle. Aha.
Borumuzu kırmışlar.
Kırarsalar bir daha tamir edemeyeceğimizi söylüyorlar.
Maviler.
Maviler. Mavi köye gidelim ve kralıyla konuşalım.
Mavi köye git ve ve evet.
Mavi köyün kralına gidiyoruz. Yolda gördüğün altınları al, altının gramı dört bin iki yüz elli lira.
Baba o kadar şey konuşma. Yakın.
Sizin izlediğiniz saçma sapan videolar var ya YouTuber'lar. Onlar gibi konuşmaya çalışıyordum ama. Ne o adamın adı? Kardeşi. <laughs>
Altın. Altın.
Ediz, Mavi köye gelemedik mi daha ya?
Daha gelemedik. Şu an kırmızı köydeyiz.
Çok yavaş gidiyorsun.
Baba çünkü bunu almam lazım.
İki katı hızlı gitme şeyi mi o?
Evet.
Kraliçe mi bu, kral mı?
Annemiz bizim.
Hadi Mavi... Aa, Büşra!
Hayır, oyundaki annemiz.
Oyundaki annemiz. Ben Büşra'ya benzettim. <laughs>
Şuradan bir varil alalım mı?
Alalım. Orada bir varil var. Dükkana götür ve onu yüksel.
Burada mezar var.
Oo, yeni yükseltmeler almamızı sağlayacakmış o varil.
Burayı kırabiliyor muyuz?
Gerek yok bence.
Kırabiliyoruz bence. Ben ben baba öyle konuşma.
Bence gerek yok. Niye? YouTuber'lar öyle konuşmuyor mu?
Yo. Bazıları öyle konuşmuyor.
Açalım şimdi YouTuber, izlediğin YouTuber'ları.
Aa.
Egemen Kaan'ın babası nasıl konuşuyor?
Senin gibi konuşuyor. Senin gibi değil de normal konuştuğun gibi. Normal.
Efendim, işit, işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki... Aa, canavar geliyor. Sen olmasam az daha ölüyordun. Biz bir ekibiz. Bir canavar daha.
Bam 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 bam.
Kafasına vur, kafasına. Ediz vurdu bize. Ediz vurdu bize.
Ay, canım çok az. Canımız beş. Görüyor musun?
Biraz böyle burnumu acıttı.
Canım.
Cavana. Ne kadar zormuş bu mavi köye gitmek.
Burası. Evet. Bayağı var yolumuz ha.
Hep yıldızları topluyorsun. Ne işe yarıyor onlar?
Para.
Dolar mı? Dikkat et, düşme.
Bildiğin yok. Burası yok.
Görünmez mi?
Ne? Ha, hayır, elimizde tutunca böyle gözüküyor. Aman iskelet.
Hmm, cavanar var.
İskelet saklanalım. Saklan, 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 saklan.
Gözükelim de bize doğru koşsun.
Hayır. Öyle olunca birazcık hasar alıyoruz ya.
Kim? Komutan mı?
Yok. Bize az önce kılıç veren adam. Ya. Ben
İzin verirsen şu yazıları okuyalım. Bekler misin? Peki çok hızlı hareket ediyorsun. Kılıcın iyi bir iş çıkardığını görüyorum diyor. Evet. Altın varilleri bulursan yükseltmeleri açmak için onları şuradaki kutuya koy. Tamam. Altın varilleri bul.
buradaki kutu.
Tamam.
Um,
Altın varilleri buluyorsun.
evet. Um, hum hum hum. Money money money. Aa, koş koş koş.
Snap.
Aa.
Ne vardı orada? Altın var mıydı?
Sandık vardı bence. Ben yanlış görmüş olabilirim. Yani sandık vardı. Bunu alabiliyor muyuz? Aa. Aa, burada boyama yeri var. Hı? Nasıl beyaza döndü baba? Boyadık mı?
O borudan bir şey geldi.
Bence boya geldi. Bak burada da şey nine var. Bak nine.
Nine. Nine.
Çok iyi gelmiyor sesi ama. Değil mi?
Evet.
Ya bu kapı açılmış.
Evet, hadi yürü. Altınlara bak.
Burada da bir kapı var ama nereye götürüyor? Bu ne? Tuş acaba? Bence tuş.
Ampulü ne yapacağım?
O ampul değil. Tuş bence. Ver.
Bence yeterli.
Baba.
Hadi hızlan o zaman biraz.
Baba hızlandım. Dur. Hemen hızlandım.
Sen gitmiyorsun ki mavi köye. Kırmızı köyde alışveriş yapıyorsun.
Baba.
Altınları topluyorsun.
Baba. Baba bak bir şey söyleyeceğim.
Söyle bak.
Şu an burada durmam gerekiyor. Çünkü yani.
Artık daha hızlı koşabilir ve iki fit uzaklığa zıplayabilirsin.
Evet.
Niye daha önce almadın? Daha önce defalarca geldik o adamın oraya.
Param yoktu. Param yok.
Paramız mı yetmedi?
Evet.
Bende iki yüz lira var.
Aa, burada bir kapı var.
Vereyim istersen.
Aa, varil.
Heh. Götürelim yerine koyalım.
Sonic olduk. Sonic.
Götürelim yerine koyalım. Demişti ya altın varillerini bul buraya koy diye.
Evet.
Köyün neresindeydi o? Alışverişçinin yanındaydı. Evet.
Oo, neler satıyor bize? yirmi T L'ye bu ne? Güç küpü.
Güç kübü. Altın varilleri.
Gel şu mavi köye doğru ilerleyelim. Bak burada bir sürü bulmaca var şu an baba. Oo, bak etti.
Ah. Geliyor.
Hmm. Hmm. Bak bu bizim annemiz burada bekliyor. Çünkü kapı kapalı.
Annemiz bizi korumuyor.
Koruması mı gerek?
Evet, anneler korur.
Biz kendimizi savunuyoruz bu oyunda. Oo, money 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 money. Money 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 money. Hoppa. Ee, kırmızı. Mavi.
Mavi köy.
Mavi köye doğru ilerliyoruz.
Hadi gidelim.
Hmm.
otuz altını yirmi altısını almışız. dört tane daha almamız lazım.
Evet. Gel bakayım şuraya. Hop hop.
otuzda otuz.
otuz otuz. Artık başka para alamıyoruz baba. Saçmalığa bak. Daha, daha yapamıyor. Yani o tuşa basılıyor değil mi?
Yes.
Evet. Hmm. Bam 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 bam. Hop hop.
Bir sandık.
Aa.
Kilitli bir sandık var orada.
Evet. Açacağız o kilidi. Buraya neden çıkamıyor? Aa, oy. Dur bak. Şuranın tam ucunda bir tane şey var. Zıplatıcı. Galiba zıplatıcının oyun simgesinde görmüştüm. Bunlar ne ya? Her taraftan çıkıyorlar. Kafana. Aa, var. Şu an ma mavi köye gidiyorum bak. Mavi köyün simgesi.
Kayıp mı?
Hayır.
Ha, bir dakika.
Sen istiyorsun orada.
Tamam, bir sonraki aşamada şimdilik bugünlük bu kadar yeter. İlk videomuz.
Baba çok az.
Selam.
O da iki dakika.
Kırmızı Kristal Kulesi'nden McGuffin'i al. Tamam gel buraya. Tamam. Ediz, bugünlük veda edelim videoya. Çünkü on iki dakikalık olmuş.
Lütfen like atın.
Lütfen lütfen like atın bize.
Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı da, beğeni atmayı da unutmayın lütfen.
Bye bye. Beyin bedava.